Geçtiğimiz gün geçirdiği kalp krizi sonucu otuz dokuz yaşında vefat eden iki çocuk babası Kahekalı Kaymakam İsa Bolat'ın ihraç olduktan sonra yaptığı bir paylaşım gündem oldu. yirmi dört Kasım iki bin yirmi günü sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Kahekalı Kaymakam İsa Bolat şöyle yazmıştı: "Haksız, hukuksuz, vicdansız, insafsız ve merhametsizce tüm kazanımlarımın bir gecede yok edilmesinin üzerinden dört yıl geçti. Dile kolay. dört yıl, bin dört yüz altmış gün, kırk sekiz ay, iki yüz sekiz hafta. Bu süreler birçoğunuz için hiçbir şey ifade etmeyecek biliyorum. Maksadım sadece tarihe not düşmek. Bu satırları okurken herkes çocuğuna bir baksın lütfen. Onlar için ne büyük emekler veriyorsunuz değil mi? İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, üstün başarılarla bitirdiğim tüm bu okullar ve diplomalar hiçbir işe yaramıyor. Neden mi? Çünkü SeGaKa kayıtlarıma kimse iş vermesin diye not düşüldü. Aynı şeyin kendi eşinizin veya çocuğunuzun başına geldiğini hayal edin. Tüm emeklerinin bir kalemde silindiğini. İşinizden ettikleri yetmiyormuş gibi sizi açlığa, yokluğa mahkum etmek istiyorlar. Söyler misiniz, bunun adı nedir? Bu arada sizi de unutmadım dost, akraba, arkadaş görünümlü sırtlanlar. Ne zamanki başımıza bu çorap örüldü, telefondan engelleyenler, takipten çıkanlar, karşılaşmamak için yolunu değiştirenler, sırtını dönen ilk siz oldunuz. Sizi de not ettim.